Vallahi evet. Ama ben babamı biliyorum.
Sever misin babasını?
Hı?
Severim ya. İyidir, öyle şey yapmaz da çok hain adam ya. Kedi medi öldürüyor. Kedileri sevmez.
Dur, dur önceden.
Öldürmüş, çok kedi öldürmüş bunun babası.
Yani kedi belli zaten.
Allah bu ilmi herkese öğrenmeyi nasip etsin.
Amin amin herkese.
Ne kadar güzel bir ilim değil mi?
Çok güzel hocam. Amin inşallah.
Hocam yaş kaç?
Migrenin sebebi o.
Çok aşırı derecemde hocam.
Kedi var onda, kedi.
Vallahi işte var.
Kedi var onda.
Ya
Bu ne olacak bu kedi bunun?
Kedi beslediği zaman o migreni geçer.
ya hiç de sevmiyorum ya. Yani hayvan besleyemiyorum.
Nasıl yani? Bir dakika hocam.
Kediler seni seviyormuş.
İçimden gelmiyor.
Bak şimdi kedilere zulmedilmiş ya.
He?
Evet.
Sokak
Öldürülmüş ya.
He?
kedilere peynir vereceksin, su
Kedilere
Babası vurmuş öldürmüş kediyi.
vereceksin, ekmek
diyecek ki
Şöyle bir şey var
vereceksin.
o şimdi kediyi
ki evin önünde bile evin önüne
Bak hanım dinle bir.
dinle dinle
bile
Bir
dinle.
sokmuyorum yani.
dinle.
Bak kedilere yaptığı zulümden dolayı, o yaptığı zulümden dolayı babasının zulmünün hak edişi bir şeytan senin tam şurana yerleşir. Ve burada sinüzit ve migren yapar.
Çok acayip bir şekilde hocam ya.
Kediye zulüm. Sen diyeceksin ki Allah'ım benim ve soyumun kedilere yaptığımız zulüm ve öldürmelerin kefareti olması niyetiyle kedi beslemeye dediğinde bu alnındaki görevli çekilir. Migren ağrısı geçer. Anladın? Bu kadar basit. 41 gün kedilere yani eve almayacaksın. Dışarıdaki kedilere çöpün kenarına böyle süt koyabilirsin, kedi maması koyabilirsin, artan yemekleri koyabilirsin.
Vermez.
Niye?
Köpek bile kapıya soktu öyle diyorum, hain diyorum.
Hain değil.
Verir ya.
Zarar vermiyorum ama sevmiyorum.
Sevmiyor.
Ha, sevmiyor. Zaten o yüzden sevmiyorsun. Bak.
İşte bak.
Niye sevmiyorsun biliyor musun?
Ben severim bak hayvanları, ben kapıda bakarım. Bu öyle değil ya.
Niye öyle yapmıyorsun, sevmiyorsun sen?
İçimden gelmiyor, sevmiyorum. Yani ne bileyim kılını sevmiyorum, pisliğini sevmiyorum, yanaşsınlar istemiyorum.
İçimden gelmiyor. Ha. Ha. Bak işte hocam gördün mü?
Bir arkadaşım kedi besliyor o evde.
Ben de manyak diyorum ya. Beni getiriyor ama kendi manyak.
Onunla alakalı değil.
Namaz kılmak için eve girdim. Parmaklarım ucunda yürüyorum böyle.
Ha.
Acaba bir yere pislemiş midir, bir yerden geçmiş midir?
Kedi gibi yürüyorsun yani. Böyle yürüyor.
Ay parmaklarım ucunda.
Bak şimdi ne diyeceğim. Kedinin zulmünden gören görevli bunun üzerinde ya. Velev ki kediye yaklaşırsan sevme ihtimali var diye senin üzerindeki ruhsat kediyle köpeğe yaklaştırmaz seni.
Bak duydun mu?
İçinden gelmiyor dediğin içindeki eleman istemiyor onu.
Ha.
İşte sevmiyorum yani.
Kediye zulümden gelen var ya. Çünkü yaklaşırsan ne yaparsın? Ya bir ekmek atarsın, ya bir seversin.
Aynen.
O zaman bu ölür.
Benim büyük kızım da sevmiyor. Acayip şekilde bir de korkuyor kedide. Kediyi gördü mü kaçacak delik arıyor.
Ha.
Babandan sana, senden çocuğa geçmiş.
O derece korkuyor. Ama ortancı kızım da bir tersi, daha tersi çok seviyor.
Seviyor, seviyor.
Elleme diyorum, kızıyorum. Niye elliyorsun diyor.
Sen
Aile boyu manyağız biz ya.
Kızım çok büyük.
estağfurullah.
Kızım çok seviyor.
Sende de iştah çok.
Kedi.
Et yemeklerini çok seviyorsun. Değil mi?
Severim elhamdülillah.
Acayip bir şekilde etçil. <laughs>
Etçil değil mi?
O yemekte bana sorun yok.
Onun için tartışıyoruz da.
Yemek için Gürcistan'a giderim.
Konya'da çok güzel fırın kebabı yapıyorlarmış.
Giderim hocam. Hiç sıkıntı yok. Boğaz için giderim. Hiç fark etmez.
Böyle var ya, kemiği kaldırıyorsun et düşüyor yere böyle. Öyle lokum gibi.
Gidek mi beraber?
İnşallah.
Ama sana acıyorum hoca. Yani gidene kadar kafayı sıyırırsın ben.
Niye?
Ne bileyim, kendini kaybedersin. Bir daha bunun yolunu bulamazsın.
Şimdi ne iş yapıyorsun dedin?
Kamyon kasası.
Onu bıraktın mı? Devam.
Yok yok, aynı karoseri imalatı. Artı onun malzemelerini satıyorum. Yeni dükkan açtım. Ayrıldım ya.
Aha.
Kendime dükkan açtım. 2 senedir onunla işte mücadele ediyoruz.
Sana böyle ettiler ya, seni üzdüler. Sen böyle bir sefer hakkım haram zehir zıkkım olsun dedin mi onlara?
Dedim.
He.
Dedim hocam. Ve hakkımı helal etmiyorum dedim.
Dedin.
Çıktım. Ve son bu söyledikten sonra bir haftadır
Bedduayı da bastın mı?
2 akşamdır, 2-3 gündür.
3 gündür. 3 gündür hocam.
He.
Dedim ki herkese hakkımı helal ediyorum dedim.
Vay.
Namazı kıldım.
Adam işte.
Herkese hakkımı helal ediyorum dedim. Allah'ım dedim.
Evlatlarıma da ekledim.
Herkese evlatlarım diyor mu sana bak. Kim beni Allah'ım dedim. Herkese benim 10 katı varlık ver. Benim motorumda gözü olmasın. Herkesi benden 10 kat üstüne et dedim. Anlıyor musun? Bana gözü olanların şey olanları. Ben hakkımı herkese helal ettim dedim.
Ne kadar güzel demişsin.
2 günde öyle dedim. Değiş o değiş 800 milyar borç yaptım. Nasıl?
800 milyon.
Ha 800 milyar.
Milyar mı?
Ha 800 milyar borç yaptım. Yani değiş o değiş. Kendimi kaybettim yani.
Oo, vücut
Nasıl hocam? Rahatladım şöyle bir. Yer aldım bir tane de. Ne zamandır peşindeydim.
Alabildin mi?
Aldım onu. Ha.
O kar getirecek ama değil mi?
Elhamdülillah işte inşallah.
Ben şimdi sana bu hayatındaki kilit, bu adam hayırlı bir adama benziyor ya.
Evet, bence de çok.
Bu hayatındaki kilitleri, çözümlerini vereyim, bu zekatı anlattığımız gibi. Onda da var çünkü.
Ha.
Onları kaldır da
Ben kimsenin işini yapmam.
işi rast gitsin.
Vere var ya bak. Bana derler ki benim Düzce'de mesela her sorsunlar. İşini görmek için kendini parçalar der başkası işi görmek için.
Hmm.
Ben öyleyim yani. Adamın işi düşmüş ya bana.
Yardım edeceğim ona.
Hayatta böyle kap çevirmem.
Bazen ben kızıyorum. Bu kadar harap etme kendini diyorum.
He kıza ya sen ne kadar iyisin diyor bana. Arkadaşım geçen gün.
Elhamdülillah.
Ha, ya olsun bana dedim.
Sözle dinliyor ama sen demişsin helal et, hemen helal etmiş.
Ha,
Maşallah.
Değil mi?
dedi
Gerçekten
Ben dedikten
bana.
maşallah.
sonra helal ediyorum.
Ha.
He. Siz iyi anlaşıyorsunuz mu siz?
Ama ben konuşuyorum.
Maşallah.
Aa, anlaş.
Anlaşıyoruz Allah'a şükür.
Hem dövüşüyorsunuz hem iyi anlaşıyorsunuz değil mi?
Anlaş.
Allah'a şükür.
Ya hocam.
Ne güzel.
Bazı konularda çok çabuk tartışıp
Diyorum ki yanımda bir tek sen varsın. Artık ailem yok diyorum. Tamam mı? Çoluk çocuğum var. Bir tek sen varsın. Tamam mı? Söylüyorum yani. İşte. Yani bundan sonra diyorum yapacak hiçbir şeyimiz yok. Sadece biz bize ayakta kalacağız.
Tabii.
Diyorum ya çünkü annem babam sadece öbür tarafa hani biraderin onları himayesi altına aldı. O muhtar ya hani mahallenin muhtarı oranın hani onu böyle o ne derse sıçmayın dese sıçmıyor kimse.
Evet.
Kabız olacak hepsi. Anladın mı demek istediğimi?
Evet.
Öyle şerefsiz kanı bozuk it. Anla yani.
ve ağzı bir bu kadar da küfürlü. Onu da söyleyeyim.
Ha.
Evet. Sonra?
Zor duruyorum.
Sonra hocam yani bu kadar bunu Yani düşünüyorum.
Hı.
Ben bir de kardeşimi çok seviyordum ama.
Hmm.
Bak. Kardeşimi kimseye laf söyletmezdim. Yıllardır onun eskileriyle geçindim.
Espritüel mi?
Yok, onun eskileriyle giyindim.
Ha eskileri.
Onun hep böyle o boynu alırdı. Ben hep onun eskilerini giyerdim. Hiç önemli değil. Ona yakışıyor. Olsun. İyisin iyisin. İyisin iyisin. Arabanın iyisine o binsin. Ben kamyonete biniyordum yıllardır. Yıllardır böyleydi ama o bana işte o kazı şey atınca ben böyle anlıyor musun? Artık insanlara şeyim kalmadı. Hani güvenim, her şeyim bir.
Güvenli mi?
Aa sen beni yani sen o beni yaktı. Anlıyor musun? Beni böyle yaktı, böyle gittim böyle ıssız yerlere çok ağladım. Vurdum böyle, anladın mı böyle? Niye böyle oldu diye. Ama onun karısı var. Cingan. Tamam mı? Büyüleri çok sever.
Hı.
Tamam mı? Cinganı karı. Anladın mı? Öyle aldık. Onlar ben biliyorum ondan sonra böyle olduk zaten biz. Koptuk. Her geçen gün koptuk.
He.
Dedim ki o karıyı bırak. Bir kere gitti. Bırak, neye mal olursa olsun. 5 sene bedava çalışacağım. O karıyı ver gönder dedim. Yok. Karı ne yaptı etti? Kendini bıraktırmadı. Anlıyor musun?
Yok ya büyüden gelen bir şey yok üstünde de. Bu şey sizin birbirinize sen iyi niyetine biraz merhametle haddi aşmışsın ya. Bak her şeyde denge lazım ya. Sen biraz sevgide de merhamette de haddi aşmışsın. Çok fazla değer vermişsin.
Aha, aha.
Evlatlarına karşı da öyle.
Doğru mu?
Ha bak, bak.
Çok ileri derece merhametli.
Bak çok merhamette haddi aşarsan karşı tarafın merhametsizliğiyle sınanırsın.
Açıyor.
Yani Allah'ın merhametine daha çok merhamet yapmamız lazım.
Çocuklarıma mesela, aynen. Çocuklarıma mesela bak. O kadar gösterdiğim ilgiyi onlar mesela şimdi görüyorum. Neler? Yani kızıyorum bazen. Anlıyorum, çok kızıyorlar beni. Ama yok abi dayanamam. Onları bir gün görmeyeyim böyle. Anlıyor musun? Gidiyor ablasına kalıyor böyle her gün görüntülü arıyorum onları.
Seviyor. Sevgi dolu bu ya. Biraz bana da benziyor.
Anladın mı? Ha.
Acayip merhametli ama bir kızsın hepsini bitiriyor bağıraraktan.
Sevgi esası.
Öyle olur canım. Sinir, ama o gerçek sinir değil ha.
Gerçek değil ama çocuklara anlatamıyorum. Ben onu tanıdım ama çocuklara anlatamıyorum.
Saman alevi gibidir o. O anda kızıyorsun, 5 dakika sonra hiçbir şey kalmıyor değil mi?
Ha? Böyle böyle gerçek ondan sonra gel kızım azıcık öpeyim diyorum. Sarıl diyorum.
Ha?
Anlıyor musun?
Onlar da kızıyorlar bu sefer gitmiyorlar.
Gerçek kızan adam öyle sarılır mı? O andaki şeye kızmış, onu kendine kızmamış o.
Ben biliyorum hocam da zaten ama çocuklara anlatamıyorum.
<coughs> Onlar da kalbi kırılıyor mu hemen?
Kırılıyor. Çok üzülüyorlar. Ağlamaya başlıyorlar ama ertesi gün düzeliyorlar.
Küçük keçiler. Keçi olan insanların kalpleri çok çabuk kırılır.
Ya önceden hocam daha kötüydüm ya. Bağırıyorum mesela çocuk mesela bağırdım. Kızdım çocuklara. İçim içimi yiyor ya. O gün işten şey yapamıyorum.
İşim rast gitmiyor diyor. Karar veremiyorum.
İşim rast gitmiyor. Gündüz işi gücü bırakıyorum. Arıyorum bunu.
Ha?
Nerede çocuklar? Hanım, Sıla nerede?
Hem üzülüyorsun, üzülüyorsun.
He, artık iş güç kafamda yok. Olmuş bitmiyor mu? Ben çocuk nerede? Ne yapıyor? Kalktım ya şimdi. Beni arama, bir gün aramasın. Bittim.
Hı.
Bittim ya. Hadi hikayem bitti yani. Yok. İlla arayacak kızım. Anlıyorum. Babacığım diyecek. Böyle. Diyor ki sen bunları böyle kocaya veremezsin. Vermeyeceğim. Ben de hepsini alırım yanıma, ne var? Yani.
Büyükler değil mi ya? Büyükler. Biri büyük, öbürü 14-13 yaşında.
Hı hı.
Olur ama Allah hayırlısı.
Hepsinin sevgisi ayrı.
Siz hepsinin sevgisi anne baban yanında aynıdır. Değişmez aslında.
Evet.
Ama dediğim gibi biz kefaretlerimize yönelelim. Her şeyde bize şeytan aşırılık yaptırıyor. Sıkıntımızın kaynağı bu.
Evet.
Mesela diyelim ki bir iş yapıyorsun, aşırılık.
Evet.
Kayba uğruyorsun. Seviyorsun, seviyorsun, aşırıya götürüyor.
Evet.
Evet, çocuk da
Evet.
Haddi aşıyorsun, bu sefer de sevdiğin kişinin zulmünü görüyorsun.
aşırılık, eş de aşırılık.
Görünce de yıkılıyor.
Şimdi anladığım şu.
Yıkılıyorsun.
Her şeyin bir dengeyi buldun mu durduracaksın.
Denge.
Durduracağım.
Denge, denge.
Hep fazlası zarar işte.
Tabii.
Denge.
Sevginin de fazlası zarar. Ben oradan kaybediyorum.
Tabii sen Rahman esmasından biraz sıkıntı yaşıyorsun. Rahman esması demek merhamet eden. Allah'ın merhametinden daha fazla merhamet edemeyiz biz.
Etmez.
Edemeyiz.
Sevemezsin de edemezsin de.
Ama biz etme çabasına girersek mesela bu buna layık değil. Sen habire vermeye çalışıyorsun. Olmuyor, yine vermeye çalışıyorsun. Tokat yersin. Çekil. Allah'tan daha merhametli değilsin. Allah verecekse verir onu.
Evet. Evet.
Allah görür.
Heh.
Allah-u Teala onu hak ettiğini yaşatıyor çünkü.
Evet, hakikatini yaşatıyor sen.
Bak onu söylüyorum ben. Herkese diyorum Allah-u Teala onu hak ettiğini yaşatıyor.
Evet.
Evet. Ben de diyorum bunu hak ediyorum demek ki diyorum.
Ama sen şimdi bak hak ettiğini yaşıyor ya bu şimdi. Sen ne yapıyorsun? Ama benim abimdir diyorsun. Ama benim çocuğum, ama benim şey, ama benim arkadaşım diyorsun. Çok fazla yardıma koşuyorsun mesela. Çok aşırıya kaçıyorsun.
Evet.
Bu adama ulaştıramıyorsun. Ulaştıramaz da. Mesela. Yapamaz. Allah'ın vermeyeceğine veremezsin. Ama bu sefer bu haddi aşmalar 1, 2, 3, 4, 5, 10 artıyor ya. Çok istemediğin bir anda onun zulmüyle karşılaşırsın. O merhamet etmeye çalıştığın kişinin sana zulmüyle karşılaşırsın.
Hep öyle oluyor.
Burada dikkat etmen lazım.
Çok böyle çok candan davranıyor.
Denge.
Yani böyle herkesi karşısındaki gibi sanıyor kendini. Hatta kendini sanıyor karşısındakini.
En son işte bu hafta şeyden kazık yedim işte. Yeğenim vardı, askere gidecek. Gitti geldi. Benim yanımda çalışıyordu. Ablamın oğlu. Benim yanımda çalışıyordu.
O ne yaptı?
Yok, askerden geldi. Tamam, 3 hafta oldu. Gitti. Gelecek hani yanımıza gelecek. Herkes de biliyor. Benim orada dükkanın orada komşular falan biliyor. Kadir ne zaman geliyorsun? Bir işlerim var, onu halledeyim. Geleceğim diyordu. Fındık mındık işi var, gitti. Abi Kadir bizim Kadir. Benim şerefsiz birader gene allem etmiş artık ne yaptıysa. O öbür tarafta onun yanına girmiş çalışıyor. Biz Kadir'e dükkana gelecek, benim yanıma gelecek çalışıyor, bekliyorum. Kadir öbür tarafa girmiş çalışıyor. Beni aramıyor, sormuyor, söylemiyor Kadir. Benim eniştem de şerefsiz, ablam da şerefsiz.
Sen yine üzüldün tabii.
Evet.
Yıkıldım gene.
Yıkıldı.
Gene yıkıldım çünkü evet bak çok seviyordum ama.
Beraber yıkıldık. Ben de üzüldüm ona.
Gerçekten oğlum da yok ya.
Hı hı.
Şimdi onu bir oğlum gibi seviyordum. Böyle hani ne bileyim böyle hani dükkanı Allah biliyor ya şeyden sonra ona bırakacaktım. Hani böyle devam etsin.
İşte çok merhamet etti.
He.
<laughs> Çok
Lan Kadir deli etme lan adamı deseydi. <laughs>
evet, çok merhametli.
Numara bak şimdi ben ne yaptım? Bak şimdi ben de kardeşimin numarası yok.
Annesinin
Anneminki
Sildim.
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 Ablamı sildim. Eniştemi sildim. Birader şerefsizini sildim. Kadir'i sildim. Hayatımda anneminkini ekledim.
Ekledin mi yine?
Yani o karşıma çıktı. Bir daha nasıl olduysa Allah tarafından mı çıktı, nasıl çıktıysa. Yani ne bu nereden çıktı dedim ya. Telefonla oynarken. Anlıyor musun? WhatsApp'tan o çıktı karşıma.
İyi. Silememişsin.
Ekledim annem diye bir daha. Tamam mı?
İyi yapmış.
Öbürkülerin hepsini sildim. Belki onlar da çıkar diye telefonu kaldırıp attım.
Hı hı. Senin onlarla bir herhangi bir iş bağlantın şu anda yok. Doğru mu?
Yok hocam.
Heh. Şöyle deme bak. Küstüm deme. Ama selamlarını da verdiklerini de al. Selam da ver. Küs de olma.
Ben selamı alırım.
Heh.
Selam Allah'ın inançlı adamım. Ben buna dedemden Allah razı olsun. Dedem beni okuttu. Kur'an kursu okuttu. Haramı helalı öğretmese daha farklı olurdu.
98 yaşında dedemiz var.
Heh, dedem var.
Öyle mi? Maşallah.
98 yaşında ev dedem var.
Ben yaşlılar çok severim.
Allah razı olsun.
İman şeyi var.
Yani iyice çöktü o da adamcağız. Şimdi benim dedem Allah razı olsun iyi ki yapmış. O yüzden oradan mesela çok şeyim var. Dedem bana hep derdi. Oğlum sen her zaman sana derdi bu malzeme lazım mı? Bir sefer mi lazım? Olsun. Sen al bunu. Millet gelsin senden istesin. Sen milletten gidip isteme.
He, muhtaç olma.
Dedem hep öyledir benim.
Hmm.
Yani dedemin bir dünya malı var. Yani dedemin böyle yapmış.
Malzemesi var.
Adam bu malzeme az lazım ya. Almış koymuş kapısına. Bir sefer kullanmış duruyor.
Hmm.
Öyle. Millet gelip kullanıyor. Millet komple kullanıyor. Kapıda bacada her şeyi.
Deden zengin miydi mi eskiden?
Dedem zengin değildi de elhamdülillah.
Malı varmıştı.
Dedem adam vermiş Allah mübarek. Verdikçe vermiş. Çünkü o çevre adam çok çalışmış. Benim dedem çok sivri zekalı bir adam.
Hmm.
Yani Düzce'de harman makinesi ilk üreten adam. Bak bu kasa işini ilk yapan adam. Bu ağaç tomruk biçiyorlar ya hocam.
He, Tomruk.
Tomruk biçiyorlar. O şerit tezgahlarını ilk yapan adam. Benim dedem mucip bir adam. Ben hep dedeme örnek alırdım. Dedem böyle dedeme. Babamı alsam zaten yolu bulamazdık.
98 yaşında öyle bir konuşur ki yani şaşarsınız.
He. Dedem o kadar böyle otoriter şey bir adam.
Öyle bir zihni var adamın, zekası var.
Ama bana dedi ki en son, oğlum dedi benim yaptığım hatayı yapma dedi.
Evet.
Çoluk bak şimdi çoluk çocuğu malı bölemiyor. Kardeşleri hakkında yarısını bölemiyorlar.
Bölemiyor.
Hepsi müşterek.
Bir de hastaneye gidecekse ama sen o götür, o götür, sen götür.
He he. Ya o götür o götür bak düşün herif.
Öyle bir şey yapıyor.
Dedi ki hiç uğraşma oğlum. Evin var. Benim yaptığım hataya düşme. Bak görüyorsun değil mi dedi. Yapma oğlum. Bana öyle diyor.
Burada aslında <clears throat> şöyle bir nasihat verelim. Biz çoluk çocuğumuzu düşünür, çoluk çocuğumuz için para biriktiririz. Bu biriktirdiğimiz parayı Daha da çok biriktirelim diye şeytan bize vesvese verir ve zekatını da ihmal ettiğimiz olur. Sadaka verdiğimiz sadakaları, yaptığımız hayırları zekat zannederiz. Niyet yapmadığımız için zekata, o zekat yerine geçmez ve onun da mesuliyeti ve borcu üstümüze birikir.
Evet.
Gün geçtikçe bu borç büyüdüğü için bize ve çocuklarımıza şeytan hisseyi alır. Bu sefer çocuklar para gördüğü anda kardeşlerini satacak duruma gelirler. Onları anında imha edecek, onları elindekine de göz koyacak duruma gelirler. Buna sebep olan zekatçı vücutlardadır. Üçüncü adım olarak bu iyi olsun diye çocuklarımız için infak etmeyip de biriktirdiğimiz bu paralar gün gelir miras malı olarak paylaşılmak üzere çocuklara kalır. Çocuklar da geçmişten beri vücutlarında zerrelerine kadar yerleşmiş olan zekatçıyla yaşadıkları için bu senin hakkın, onu al diyen şeytanı dinleyip kardeşlerine vermezler. Kız kardeşlerine hiç vermezler. Ya da aldığından razı olmazlar.
Bak aynen.
Ondan sonra da zekatçı şeytan artık miras lanetinden gelen şeytanı beklemektedir. Miras lanetinden kardeşler birbirlerine hakkım haram olsun, zehir olsun, zıkkım olsun dedirtirler.
Ve üstüne yerleşiyor.
Bütün evlatlara yerleşirler. Yiyenlere, torunlara hepsine yerleşirler. Lanet olsun o mala da, sana da, senin gibi adama da deyip lanetleştiklerinde lanetten, miras lanetinden bir şeytan da sağ kasığa yerleşir ve boynun şurasına.
Hmm.
Zekat zaten var. Ne oldu? Bu sefer parasal bir lanet oluştu. Parasal lanet oluştuğunda bu kişiler soylarından zekatsızlık olduğu için zekat enerjisi tavan, miras laneti tavan, parasal lanet döngüyü tamamladı. Artık bu kişiler borç içinde yaşayacaklar. Birleri iki olmayacak. Sıkıntı üzerine sıkıntı yaşayacaklar.
Bak.
Aynen.
Bu iki yılan, iki başlı yılan, elinizi nereye atsanız, ne kadar zeki olursanız olun, ne kadar başarılı olursanız olun, sizin işinizi kendi karnınızın doyacağı kadar yağınızda kavruluyorsunuz, başarılı olamıyorsunuz. Kilitliyor çünkü bütün kilit kapıları hepsi kapanmış. Çünkü niye? Para üzerine lanet okumuşsun. Lanet okunduğundan sıkıntı yaşayacaksın.
Evet. 500
Zekatı vermemişsin, fakirin ahı üzerinde fakir kalacaksın. Fakirin ahı varsa fakir kalırsın. Çünkü hadis-i şerif var. Allah peygamberini yalancı çıkarmaz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, zekat verilmeyen mallar telef olmaya mahkumdur. Telef olur.
Biz ne yapacağız burada? Kendi vermediğimiz zekatları önümüze koyacağız. Önümüzdeki büyük bir duvar, engelin açılmasını sağlayan bu çünkü. Dur. Önümüze koyduk. Allah'ım ben pişmanım, hatamı da kabul ediyorum. Zekatımı fakire iade ediyorum diyeceğiz. Birinci duvarı yıkacağız. Açtık mı önümüz açıldı. İki, atalarından gelen çocukluğundan beri üzerindeki zekatçı nasıl gidecek? Yolu var. O fakirin hakkını onu da iade ettik. İkinci duvar da yıkıldı. Lanet mi okudum para üzerine ben? Pişmanım. Tövbe kapısı açık. Arındıran Allah. Kardeşlerime beddua etmekten tövbe ediyorum. Estağfurullah. Hak haram etmekten tövbe ediyorum. Estağfurullah. Haklarımı helal ediyorum dedik. O duvarı da yıktık mı? Ondan sonra sen bu kapıları, bu duvarları yıkıp da önünü açtıktan sonra sen iyi insana dönüştün. Hayırlı insana dönüştün. Bırak başkası ne yapıyorsa yapsın. Sen ilerle, çocukların için en hayırlısını yaptın. Senin işlerin düzelmeye başlar. Senin aile huzurun gelmeye başlar. Çünkü niye? Günah yükünü attın üzerinden. En doğrusunu yaptın. Bir de atalardan gelen huzursuzluk ve kavgayı çıkartan, fevri çıkışlar yaptıran, hiperaktiflik yapan, sinir öfke yapan, sağa sola vurduran, durduramadığı duyguları oluşturan adakçılar var. Bunları da bir tespit edip de ortaya koyduk mu, onları da hallettik mi omuzlarımızdaki yük gider, pamuk gibi oluruz inşallah. Bunları şimdi tespit edeceğiz. Sıkıntısının kaynağını anladın değil mi?
Anladım.
Yani bizler Adem oğulları Allah'ın emrine karşı çıktığımız için kendi hayatımızı, kendi bedenimizi, kendi kardeşlerimizi ve evlatlarımızı şeytanın eline teslim ediyoruz ve lanetliyoruz. Allah'ın emrine karşı çıktığımız için. Peki nereden anladın hocam sen bunu? Ayette diyor ki sizden herhangi bir taneniz Rahman olan Allah'ın emirlerinden yüz çevirirse biz o kişiye ya da o kişilere şeytanı yapıştırırız, musallat ederiz. Ayet. Ve o şeytan onlardan ayrılmayan bir arkadaş olur. Kendi aileme zekatı vermeyerek yapıştırdım. Ayrılmayan bir arkadaş yaptım. Lanet okuyarak yapıştırdım. Ayrılmayan bir arkadaş oldu. Ondan sonra ne oldu? Çocuklarım birbirine düşman oldu. Bak adam diyor ki para, mal, mülk gözümde yok. Kardeşim benim için her şeyden önemliydi diyor.
Evet.
Ama o sevgiyi bitiren bir husumete nasıl dönüştürdü? Bak bir kapta sevgi varsa buraya nefret girmez. Ama o sevgiyi oradan alman lazım, boşaltman lazım, yerine nefret koyman lazım. Ki nefret ve öfke şeytanın işidir. Bu sevgiyi, bu muhabbeti öfkeye ve nefrete dönüştürdü. Nasıl bozdu aranızı? Doğru mu? Ne için, ne uğruna?
Her şey açıkça belli. Ama burada güzel bir şey var. O da şu. İnsanların çoğunda bunu görüyorum. Biz Türklerde mi var bu bilmiyorum ama bir kalemde atarız sileriz yani. Dünya malı değil mi lan? Helal ettim gitti.
Aynen.
Tak! Şeytanın bütün projesini bir anda bozar.
Aynen doğru.
<laughs> Adamlar yıllarca uğraşmış. Hakkını haram ettirmek için. Ne o tezgahlar hazırlamış, ne kamyonları iflas ettirmiş, ne işleri bozmuş, katakulleye getirttirmiş, ona vesvese vermiş, buna vesvese vermiş, bir sürü plan yapmış senelerce.
İnşallah.
En sonunda lanete ettirmiş sana, hak haramlığını yaptırmış sana. Sen denk geliyorsun bir hocaya. Diyorsun ki kardeşim Allah-u Teala diyor ki haklarını helal edenler en hayırlı kimselerdir ayette. Adam diyor ki o zaman diyor küllüsünü helal ettim diyor. Şeytanın oyununu bozuyor.
İki kişiye ettiremedik biz hocam. Çok uğraştık ama ettiremedik.
Ettiririz. Ettiririz Allah'ın izniyle. Çünkü bak hak haramlığı var ya bir beddua çeşidi gibi, tamam mı?
Konuştuk arkadaşlar.
Şimdi yerini göstereceğim vücuttaki. Öyle bir yaşlı şeytan ki hakkını haram ettiğin kişinin kendisine ve çocuklarına zarar ettiğin için, zarar verdiğin için bu zulmünden dolayı sana geri geliyor.
O kendini görünce.
Ve senin masum kızlarına da giriyor.
Hocam bedduanın çok günah olduğunu biliyorum ama ben de yaptım yani biliyorum.
Evet.
İptali çok zor değil ya.
Ne yaptın?
Çok kızgınlık hallerimde yaptım yani derin derin.
Evet, anneme de çok beddua etti.
Evet.
Tövbe edecek.
Hani he, gönderdin mi bedduayı?
Annem bunu kızdırıyordu.
Sen şimdi bak nasıl bak.
Ama pişman. Bile bile yaptım yani. Günah olduğunu bile bile.
Canın yandı ya, değil mi?
Evet, canım yandığı için.
Hocam bir de şeyi soracağım. Zekat dediniz ya. Zekat önce yakın akrabamıza dul.
Olur. Kendi zekatınız olur.
Birinci.
Yengeminki olur. Ama bu soy diye verdireceklerim var. Fakirlere verilecek. Akraba olmaz. Ama kendi zekatınız olur. Fakirlere olur. Kendi yakınlarınıza olur yani.
Şu altın şeyi mesela.
Ha, bunu verebilirsiniz tabii. Şimdi burada
Çünkü niye biliyor musun? Mesela öyle diyor. Ayşe teyzeme gideyim mesela. Dul teyzem var.
hı, olur.
Tamam mı? Zekat diyor birinci derece diyor yakınına diyor.
Tabii önce fakirse kardeşine.
Ha bak. Bak bak.
Kardeşine.
Bak.
Kardeşine, teyzene, halana, amcana, dayına.
Bak.
Kardeşe geçiyor mu?
Olur.
Geçiyor geçiyor.
Ha, zekat geçiyor.
Zekat geçer.
Zekat.
Senin doğurduklarına ve seni doğuranlara veremezsin.
Anca Ayşe teyzem yakın ya.
Bak üstünü ve altını düşüneceksin.
Dul. Birinci derece.
Üst ve alta veremiyorsun, yanlara verirsin.
Hah.
Bir de şöyle bir şey var. Sen mesela sinirlendin. Onun annesine beddua ettin, değil mi? O annesinin aşağı doğru zürriyeti kim?
Senin çocuğun.
Yani çocukları,
Eşin. Annesine gönderdiğin mermi anneye isabet ediyor. Sonra buna iniyor. Bundan da çocuğa iniyor.
benim çocuğum.
Şeytan ne güzel çalışıyor. Sen yukarıya gönderiyorsun, hepsine yerleştiriyor. İptal edeceğiz şimdi mesela, tövbe edeceğiz. Bundan da şu sırada hop kalkacak.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Tövbe yani dille gönderdiğin lanetin aynı şekilde lanet söyleyip tövbe etmek. Onu teker teker vücuttan ölüyorlar.
Aslında çok seviyor annesini babasını. Ama bir kalemde her şeyi karşılıklı bitiriyorlar.
Hmm.
Fevri çıkışları çok.
Ve onlara da bak açık konuşayım, onlara da bakacak olan da benim.
Ben mesela anneme babama ne kadar kızarsam kızayım vazgeçemem. Ama bu vazgeçebiliyor.
O ebedi bakmaz benim biraderim. Onlara da bakacak olan benim yani bak her yönden.
Sen yine bak dengede dur.
Çok merhametli, çok acayip şekilde.
Yine sev. Selamını ver.
Bazen sinir ediyor.
Ama seni zarara getirecek bir alışveriş yapma yani. Olur mu? Buna dikkat et yani. Öyle yapalım biz.